Daha önce yaşlı bir on beş kırk beş efsanesi duymuş muydunuz? Bu efsanenin ismi Dihan on beş kırk beş efsanesi olarak biliniyor. Diğer adıyla dostlarım Büyük Baba on beş kırk beş. Creepypasta sitesinde belirtildiğine göre dostlarım Bobby'nin büyük babası olarak biliniyor. Tabi buna dair kanıtlarımız maalesef bulunmuyor. Kendisine Creepypasta formunda en eski ve en sakin on beş kırk beş efsanesi denilmiş. Fakat dostlarım sanki bir şeyden kaçınmışlar. Bildiğiniz gibi Bobby on beş kırk beş efsanesi iki bin on dokuz yılında çıkmıştı. Fakat dostlarım forum sitesine baktığımda da bu efsane iki bin yirmi ikinin Şubat ayında çıktığı söyleniyor. Yani burada en eski ve en sakin on beş kırk beş efsanesi olarak belirtilse de yani dostlarım burada bir yanlışlık mı olmuş bilmiyorum. Fakat artık dostlarım ben kendi düşüncemi katmayacağım. Hatırlarsınız dostlarım Strike on beş kırk beş efsanesine ben fake demiştim. Yani orada dostlarım ben kendi düşüncemi belirtmeme rağmen yorumlarda demişsin abi yok Suppor'a, e, fake değil de buna fake diyorsun, yok senden beklemezdim falan. Zaten dostlarım ben orada demiştim ki yani benim teorim, kendi düşüncem olarak ben bu efsaneyi fake buldum. Yani Creepypasta, e, stilini sevmedim yani, e, yani onun onunla ilgili kanıtlar bana fake gibi geliyordu. Ben de hatta orada saydım dostlarım neden fake falan olacağını. Yani başka bir insan der abi bu fake değil. Başka bir insan der bu fake. Ya dostlarım bunlar insandan insana değişir. Yani ben de orada kendi düşüncemi katarak bu fake demiştim. Yani kendisinin gerçek olup olmadığı bilinmiyor dostlarım. Yani, e, ona dair bir kanıt yok maalesef. Fakat ona rağmen dostlarım beni linçlediğiniz şeyler falan yaptınız. Artık dostlarım ben kendi yorumumu katmayacağım. İsterseniz daha fazla uzatmayalım. Bu efsaneyi ilk gören oyuncular dostlarım Eddie ve John olarak biliniyor. Bu oyuncuların belirttiğine göre dostlarım Dihan efsanesinin diğer oyunculardan nazaran bir tık daha yavaş olduğunu görmüşler dostlarım. Eddie ve John olarak geçiyor Creepypasta forumunda. Aynen öyle. Ve artı olarak da dostlarım elinde bastonla geziyormuş. Bu da apayrı bir durum yapıyor onu. Yani dostlarım demiştim kendisi zaten diğer adıyla Büyük Baba on beş kırk beş olarak geçiyor. Ve karakterine de baktığımızda da zaten dostlarım yaşlandığını bir tık görebiliyoruz. Yani dostlarım bastonla gezmesi sizce onu gülünç bir durum mu yapıyor ya da anormal bir durum, yani yorumlarda belirtin dostlarım. Ve dostlarım birçok oyuncu da bu varlığı gözleyerek en önemli özelliğini keşfetmişler. Dihan on beş kırk beş efsanesi olarak geçen bu efsane heykele dönüşebiliyor. Ve dostlarım bu durum cidden bunu iyice ürpertici bir hale sürüyor. Diğer normal özellikleri ise dostlarım size zehir etkisi verebiliyor, sizi havaya uçurabiliyor ve son olarak da dostlarım hava kurallarıyla oynayabiliyor. Yani geceyi gündüz yapıyor, gündüzü gece yapıyor. Yani hava şartlarını değiştirebiliyor. Yani cidden ürpertici mi dersiniz dostlarım, psikopat mı dersiniz? Orasını size bırakıyorum. Ve artı olarak da dostlarım küçük belirtilerinden birisi de yani koyunlar ve inekler yarım oluyormuş ve havada uçan köpekler görebiliyormuşsunuz.
Yani bu da dostlarım cidden ürpertici bir görüntülerden birisi. Yani düşünsenize dostlarım. Yani sunucunuzda teksiniz, böyle geziyorsunuz. Havada uçan köpekler görüyorsunuz. Yani dersiniz dostlarım hadi bu lagla falan oluyordur. Yani internetin falan kötüdür dersiniz. Yani dostlarım biraz daha gidiyorsunuz. Koyunların ve ineklerin yarım olduğunu görüyorsunuz. Yani glitch mi desem dostlarım, böyle anormal bir şey mi desem orasını <laughs> da size bırakıyorum dostlarım. Ben size ne çok şey bıraktım. Daha fazla boş yapmayalım dostlarım. Bu efsanenin değişik bir özelliği daha bulunuyormuş. Bildiğiniz gibi dostlarım Bobby on beş kırk beş efsanesi böyle yarım yamalak konuşuyordu. Yani o da gerçek mi değil mi inanın hiçbir fikrim yok. Fakat bu efsanede dostlarım tersten konuşuyormuş. Nasıl abi diyeceksiniz dostlarım. Yani mesela biz normal bir oyuncuya hello yazıyoruz ya dostlarım. Hello kelimesini e, olle olarak şey yapıyor dostlar. Mesela hello'nun tersi olleh ya. Yani kelimelerin hepsini dostlarım ters olarak söylüyor. Yani bu özellikle dostlarım Dihan efsanesini apayrı kırıyor diyebiliriz.